Estaizu billah. Ve enzelne ileykel kitabe bil hak. Ve biz Mevla Teala Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam'a buyuruyor ki biz sana kitabı indirdik bil hakkı, hak ile, gerçek ve hak olarak sana Kuranı Kerim'i indirdik. Daha önce demişti ya Mevla Teala buyurmuştu Tevrat ve İncil'i indirdiğini, o zamanki ümmetlere onunla amel etmelerini söylemişti. Şimdi de Kuranı Kerim'i sana indirdik hak ile, musaddikan lime beyne yedeyhi minel kitabi, o kitaptan semavi olan kitapları tasdik edici olarak, musaddikan lime beyne yedeyhi minel kitabi, o kitap cinsinden olan, daha önce geçmiş olan kitapları tasdik edici olarak, yani Peygamber Efendimiz gelince hiçbir ne Tevrat'ı ne İncil'i ne Zubur'u ne yapmadı? Reddetmedi yani, tasdikleyici olarak ve onların da yani asılları hak olarak zamanında indirilmiş ve zamanında onlarla amel edilmesi gerektiğini söylemiş. Bu şekilde böyle tasdik edici olarak inmiş. Muheyminen aleyhi ve yine o kitap cinsinden olan kitaplara şahit olarak, gözcü olarak, koruyucu olarak indi. Kuranı Kerim bakın onları reddetmiyor, onları tamamen yok saymıyor. Hatta onları gözetleyici, koruyucu, şahit, onlara şahit. Evet, Zubur vardı, İncil vardı, Tevrat vardı diyor. Hem onlara şahitlik yapıyor, hem tasdik ediyor. Ondan önce geçmiş olan kitapları. Fahkum beynehum bima enzelallah. İşte o halde Allahu Teala'nın indirmiş olduğuyla, Allah'ın emirleriyle onların arasında hükmet. Yani onlar daha önce gelmişlerdi. Yok bizim Tevrat'ta böyle vardı da şöyle yoktu da bilmem ne sen hükmet bilmem ne filan deyince sizin Tevrat'ınızda da böyledir. Bende de Allah bana da böyle gönderdi deyince itiraz ettiler. Onların kitabında da öyleydi, senin kitabında da böyle. Allah'ın indirdiğiyle sen aralarında hükmet. Ve la tettebi ehvâehum. Ve onların hevalarına, heveslerine, keyiflerine uyma. Onlara sakın ittiba etme, onlara bakma. Amme câeke minel hak. Sana gelmiş olan hakkı bırakıp da sakın onların arzularına uyma, keyiflerine uyma. Likullin cealne minkum şir'aten. Biz her birinize şeriat verdik. Daha önceki peygamberlere de yani Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam, değil mi? Efendimiz aleyhisselam. Bunlara her birine birer ayrı şeriat vermiştik. Kanun vermiştik. Değişik hükümler vermiştik. Din birdir. İnne dine indellahil İslam. Evet ama bütün peygamberlerin şeriatları farklıydı.
Koydukları, getirmiş oldukları kurallar farklıydı. Tevhidde bir, değişmez. İnanç, itikad, tevhid inancında birdiler hepsi. La ilahe illallah ve Allahu Teala'nın sıfatları. Her birinize ayrı bir şeriat vermiştik, kıldık. Ve minhacen, ve minhaç bir açık yol. Yani hem şeriat hem şeriatın o şeriatta gidilecek olan yol, usul, yol, yordam verdik. Hepsine ayrı ayrı vermiştik. وَلَوْ شَاءَ Allahu, eğer Mevla Teala dilemiş olsa, yani Mevlam isteseydi diyor, ben istesem لَجَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَاحِدَةً, hepinizi bir tek ümmet yapardım. Tek hepinizi bir ümmet, bir şeriat altında ittifak edecek, ihtilaf etmeyecek. Bütün insanları bir tane ümmet, bir şeriatın altında yapabilirdim diyor. Yani bu benim için zor değil, bundan aciz kaldığım için değil yani. Ümmeten vahiden, tek bir ümmet. Velakin, evet lakin öyle dilemedi Mevla Teala, öyle yapmadı. Ne yaptı? لِيَبْلُوَكُمْ ف۪ي مَا آتَاكُمْ, size göndermiş olduğu ahkamlarda sizi imtihan etmek için ne kadar söz dinleyecek, boyun eğeceksiniz? Allah'ın peygamberi geldi. Dedi ki bana Allah vahiy gönderdi. Bundan sonra kural, hüküm budur. Ne olacak? Teslim olacak. Müslüman teslim demektir. Allah'ın elçisine boyun eğecek, teslim olacak. Velakin evet, sizi imtihan etsin diye bu göndermiş olduğu şeriatlarla sizi sınamak istiyor. Ne kadar teslimcisiniz? Allah'a ne kadar boyun eğiyorsunuz? Festebikul hayrat. O halde hadi göreyim sizi. Hayırlarda yarışın diyor. Ey kullarım, biz dindarız, biz Allah'ı sever, tanırız, iman ederiz diyenlere Mevla Teala o halde hadi başlayın diyor. Hayırlarda yarışın. Ben bunu bekliyorum sizden, bunu istiyorum sizden diyor. Size ayetlerimi de böyle açıklıyorum. Hadi buyurun. Hani tabiri caizse buyurun. İlallahi merci'ukum cemi'an. Sonra var ya hepiniz topyekun hepinizin de dönüşünüz banadır diyor Mevla Teala. Bana döneceksiniz, benim huzuruma geleceksiniz. Niçin? فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. Aranızda ihtilaf ettiğiniz var ya, ben haklıydım, sen haksızsın, yok ben şöyleydim, ben böyleydim. Artık kimin doğru, kimin yanlış, kimin haklı, kimin haksız hepsine ben haber vereceğim diyor size. Göstereceğim diyor. Mevla Teala neden böyle peygamberlerin şeriatlarını değiştiriyordu? Peygamber gelince din aynıdır, İslam'dır ama geldiğinde ona bir kitap geliyordu, şeriat, diğer şeriatı ne yapıyordu? Değiştiriyordu. Tabiri caizse güncellenme oluyordu. Tabi zamanın şartları da olabilir. Ayrıyeten arada zaman geçiyordu ya, insanlar gitgide ne yapıyorlardı?
İster istemez bir şekilde ya unutuyorlar ya da bilerek veya bilmeyerek ne yapıyorlardı? Bozuluyorlardı. Oradaki kuralları çiğniyorlardı. Yani mesela diyelim ki bir iki nesil sonra dedemden böyle duymuştum demeye başlıyor. Gerçek alimleri de gidince eğer yerlerinde hakikaten hani layıkınca koymadılarsa onlar gidince dedemden böyle duymuştum. Ya şöyle miydi, böyle miydi? Ya bilerek veya bilmeyerek. Tabii bazıları bilerek inadına yapanlar, şeytanlık yapanlar çok. Hele Yahudilerde çok. Ne yapıyorlardı? Gerçek olan Allah'ın şeriatını bozuyorlardı. Mevla Teala bir dahaki peygamberde onu diyordu, bırakın onu, şu şeriatta amel edin. Hani bugünün tabiriyle güncelleme oluyordu. Ama Kuranı Kerim geldikten sonra artık güncelleme bitti kıyamete kadar. Kıyamete kadar, çünkü bundan sonra başka bir peygamber gelip de güncelleyemeyecek. Çünkü o güncelleme Allah tarafından geliyordu. Sen şimdi kimin tarafından getiriyorsun? Aklınca adam diyor ki bence, bence diyor. Benceyle olmaz. <laughs> Eğer sen de peygamber olabiliyorsan, sana da vahiy gelirse güncelle bakalım. Bilerek veya bilmeyerek bozuluyorlardı. Bakın insanlar nasıl unutuyor. Mevla Teala şey yaptı ama elhamdülillah bakın Kuranı Kerim öyle değil. Çünkü Efendimizin vekilleri var ya, Peygamber Efendimizin vekilleri ve Kur'an'ı ben koruyacağım dedi. Ve içindeki ahkamı da vekilleri, peygamberin vekilleri, hafızlar var, vekiller var. Kıyamete kadar korunuyor bu. Güncelleme istemez. Gitti iki tane üniversite okumuş. Bunlar neymiş? Kültürlü, aydın, bilgili insanlar okumuş. Nikah yapacak. Erkeğe diyor ki şehadeti getir oğlum. Kalkıyor hemen gidiyor dolaşıyor sağa sola mutfağa oraya buraya geliyor. Diyor ki hocam diyor şehadeti göremedim diyor, bulamadım. <laughs> Tabii anlıyor işi. Hoca bu sefer susuyor. Kıza diyor kızım sen şehadeti getir bakalım diyor. O da diyor ki hocam valla ben evin yeni geliniyim. Ben evde ne var ne yok hiçbir şey bilmiyorum. Zannediyor kaşık çataldır. Bıçak, tabak, çanaktır. Öyle zannediyor. Ben neyin nerede olduğunu bilmiyorum. Evin yeni geliniyim diyor. Bu hale geldi. Biz Muhammed ümmetiyiz diyenler sallallahu aleyhi ve sellem. Şehadeti getirmesini bilmiyorlar.